Herkese merhaba. Seal U EV aracımız şarj olurken ve ısı pompası devreye girdiğindeki durumunu göstermek istiyorum. Şu anda aracımızın fanı çalışıyor gördüğünüz gibi. Şuradaki parçalarda, bir parçada bir pervane sesi var. Şu duymuş olduğunuz ses. Ve bir miktar sıcak bu. Elim değebiliyor ama sıcak yani. Burada bir frank olsaydı hiçbir şey görmeyecektik. Her şey daha iyi olurdu.